Merhaba arkadaşlar, 9. sınıf orijinal ders föylerinin ikincisinde kazanım ödev testimizin ikincisini çözeceğiz. 105 ve 106. sayfalardayız. Hazırsanız hemen başlayalım. Eşitsizlikleri veriliyor. Buna göre 2x eksi y ifadesinin en geniş tanım aralığı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bak burada x 2 ile çarpılmış. Dolayısıyla ben de ne yapacağım burada? 2 ile çarpıyorum. 2 nasıl bir sayı? Pozitif sayı. Pozitif sayı olduğundan dolayı eşitsizlik yön değiştirecek mi? Hayır. 2 ile eksi 3 çarparsam eksi 6. Eşitsizlik yön değiştirmiyordu. Bakın 2 ile eksi çarptım 2x. 2 ile 2'yi çarptım 4. Fakat burada eşitlik var. Şimdi eksi y ifadesi var arkadaşlar. Dolayısıyla benim burayı ne yapmam lazım? Eksi ile çarpayım ki eksi y ifadesi gelsin. Negatif sayıyla çarptığımdan dolayı eşitsizlik yön değiştirecek. Eksi ile eksi 1 çarparsam 1. Değil mi? Hatta şöyle yazayım da 1. Eşitsizlik yön değiştirdi. Eksi y oldu. 1 ile eksi 1 ile 5 çarparsam da eksi 5 geldi. Eşitsizlik yön değiştirdi. Ben bunu nasıl yazıyordum? Eksi 5 küçüktür eksi y küçük eşittir 1 olarak yazabiliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla şuraya ne gelecek? Eksi 5. Bak buraya niye böyle yaptık? Burada şimdi küçükler var ya. Buradaki ifadeler de küçük olsun diye arkadaşlar şu halde yazdık. Tamam. Eksi y küçük eşittir 1 geldi. Bunları şimdi taraf tarafa toplayacak olursam eksi 11 geldi. Küçük 2x eksi y küçük eşit 5. Niye? İkisinde de çentik olduğundan dolayı arkadaşlar çentik yaptık. Tamam. Demek ki bu ne olacak? Aralık olarak yazacak olursam eksi 11 ile 5. Eksi 11 açık. Niye? Dahillik yok. 5'ten kapalı olacak arkadaşlar. Dahillik olduğundan dolayı doğru cevabımız bakın C şık. 2'ye bakalım şimdi. A ve B tam sayıları için diyor. Tamam. Değer verebilirim yani. Eşitsizlikleri veriliyor. Buna göre 2b eksi a ifadesini alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Bak burada b'yi ne diyor? 2 ile çarp diyor. Ben burada b'yi 2 ile çarpacak olursam yani pozitif sayıyla çarpıyorum. Eşitsizlik yön değiştirmeyecek. 2 ile eksi 5 çarparsam eksi 10. 2 ile b'yi çarparsam 2b. 2 ile 4'ü çarparsam 8. Bir de burada çentik var. Şimdi eksi a ifadesi olduğundan dolayı benim bunu ne yapmam lazım? Eksi ile çarpayım ki eksi a ifadesine ulaşayım. Eksi ile bir çarptığım zaman eşitsizlik yönü değiştirecek. Dolayısıyla arkadaşlar eksi ile eksi 7'yi çarparsam artı 7 büyük eşittir. Yön değiştirecek ya. Eksi a büyüktür. Eksi ile 3'ü çarparsam eksi 3 gelecek. Ben bunu nasıl yazabiliyordum? Bakın şöyle. Eksi 3 küçüktür. Eksi a küçük eşittir 7. Aynı anlama geliyor. Bunları taraf tarafa toplayacak olursam eksi 13 gelecek. İkisi de küçük olduğundan dolayı küçük. 2b eksi a. Bakın ikisinde de eşitlik var. Dolayısıyla küçük eşit diyeceğim. 8 artı 7'den de 15 gelecek. Bunun en büyük tam sayı değeri 15'e eşit de olabileceğinden dolayı arkadaşlar en büyük ne olur? Tabii ki 15 olur. Doğru cevabımız E şık.
3'e bakalım şimdi. X, Y ve Z gerçel sayıları için diyor. Tamam. Bu eşitsizliği veriliyormuş. Buna göre X, Y, Z gerçel sayıları için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi bunları teker teker inceleyelim. Şimdi X burada bakın arkadaşlar. Eksi x dediğim sıfırın sol tarafında değil mi? Evet. Dolayısıyla ben burada x'i bulmak için ne yapayım? Her tarafı eksiyle çarpayım. Eksiyle çarparsam, eksiyle eksi çarparsam x olacak. Negatif sayıyla çarptığımdan dolayı eşitsizlik yön değiştirecek. 0 ile eksi bir sayıyı çarparsam yine 0 olacak. X demek ki pozitif. Y dediğim bakın sıfırın sol tarafında olduğundan dolayı Y dediğimiz arkadaşlar ne olacak? Sıfırdan küçük olacak. Z zaten sıfırın sağ tarafında, dolayısıyla sıfırdan büyük olacak. Şimdi A şıkkına bakalım. X ile Y'yi toplayacağım. Ya X dediğim pozitif değil mi? Evet. Y dediğim sıfırdan küçük. Negatif. Pozitif bir sayıyla negatif bir sayıyı toplarsam 3 ihtimalle maç gibi düşün arkadaşlar. Eksi de olabilir, sıfır da olabilir, pozitif de olabilir. Değil mi? Dolayısıyla bunun bir kesinliği yok. X pozitif. Bakın Y negatif. Z de pozitif. Yani artı ile eksiyi çarparsam eksi, eksi ile artıyı çarparsam negatif olması lazım. Bu sıfırdan büyük demiş. O zaman yalan. C'ye bakalım. X pozitif. Bakın Y eksi. Önünde de bir eksi var. Bak Y eksi, önünde de bir eksi var. Eksi ile eksiyi çarparsam ne olacak? Artı. Artı ile artı bir sayı toplarsam bakın burası artı. Z dediğimiz zaten artı. Pozitif sayıyı pozitif sayıya bölersem zaten sıfırdan büyük olacak arkadaşlar. Dolayısıyla C şıkkı kesinlikle doğru. Diğerlerine de bakalım. Bakın Y dediğimiz negatif sayı, Z dediğimiz pozitif sayı. Negatif bir sayıyla pozitif bir sayı toplarsam sıfıra eşit olabilir ama bir kesinliği yok ki. Değil mi? Negatif de olabilir. Bak ben mesela Y'ye eksi 3 desem Z'ye de pozitif olacak ya. 1 desem. Eksi 3 ile 1'i toplarsam ne olacak? Eksi 2 olacak. Bak negatif de olabiliyor. Kesinliği yok yani. Şimdi X pozitif, Y negatif, Z de pozitif. Dolayısıyla ben pozitif sayılarla negatif sayıları topladığım zaman sıfırdan küçük olabilir de sıfır da olabilir. Şurada olduğu gibi pozitif de olabilir. O yüzden bunun da bir kesinliği yok arkadaşlar. Tamam. Cevabımız C şıkkı zaten. 4'e bakalım şimdi. Eşitsizliği veriliyor diyor. Buna göre 3x artı 1 ifadesinin en geniş tanım aralığı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Evet. Bakalım şimdi. Şimdi arkadaşlar bakın şu x ifadesini bir yalnız bırakayım şurada. Dolayısıyla her tarafa ne yapayım? Bir eksi 3 ekleyeyim. Eksi 3, eksi 3. Eksi 7 eksi 3'ten eksi 10 geldi. Küçüktür. Bakın artı 3 ile eksi 3 birbirini götürecek zaten. Burada eksi 2x kaldı. Küçük eşittir. 11 eksi 3'ten de 8 kaldı. Ben her tarafı x'i yalnız bırakmak için eksi 2'ye böleyim arkadaşlar.
Eksi 2'ye böldüğüm için ne olacak? Eşitsizlik yön değiştirecek. Eksi 2 negatif sayı ya. Bakın eksinin eksiye bölümü artı 5 olacak. 10'u 2'ye bölersem eşitsizlik yön değiştirdi. Bu oldu. Eksi 2'yi eksi 2'ye bölersem zaten kendisi kalacak değil mi? X. 8'i 2'ye bölersem de 4 ama bir de eksisi var. Ne olacak? Eksi 4 olacak. Tabi burada bir de eşitlik vardı. Tamam. Ben bunu nasıl yazabilirim? Eksi 4 küçük eşittir x küçüktür 5 olarak yazabilirim. Bununla bu aynı şeydi. Şimdi bak bizden istenen ifadede ne var? 3x var. Dolayısıyla bu ifadenin 3x olması için benim denklemi komple 3 ile çarpmam lazım. 3 ile eksi 4'ü çarparsam eksi 12. Pozitif sayıyla çarptığımdan dolayı eşitsizlik yön değiştirmeyecek. Dolayısıyla 3x küçüktür 3 kere 5'ten 15 gelmiş oldu. Bir de 1 ekleyeceğim. Her tarafa 1 ekliyorum. 3x artı 1 olsun diye. Tamam. Dolayısıyla eksi 12 artı 1'den eksi 11 geldi. Küçük eşittir 3x artı 1 küçüktür 15 artı 1'den de 16 geldi. Bunu aralık olarak yazacak olursam eksi 11'e 16 yazıyorum. Eksi 11 dahil olduğundan dolayı kapalı aralık, 16 dahil olmadığından dolayı açık aralık. Dolayısıyla bakın cevabımız D şıkkım oluyor. Evet. 5'e bakalım şimdi. X ve Y gerçel sayıları için diyor. Tamam. İki tane eşitsizlik var. Buna göre diyor x kare eksi 2y küp ifadesinin alabileceği değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bir kare ifade varsa benim sormam gereken neydi arkadaşlar? 0 var mı aralıkta? Var. 0 varsa kareli bir ifadenin alabileceği minimum değer neydi? 0'dı. 0 değerini de alabildiğinden dolayı buraya çentik yaptım. Bakın x'in karesini alırsam x kare. Bak eksi 2'nin karesini alırsam ne olacak? 4 olacak. 1'in karesini alırsam ne olacak? 1 olacak. En küçük değeri zaten 0'dı. O yüzden en büyük değerini bulmak için de 1 ile 4 mü büyük? Tabii ki 4 büyük. Dolayısıyla 4'ü alacağım. Bakın burada eksi 2'nin karesi 4. Burada önünde şurada çentik var ya. Şurayı sileyim. Bak 4 değerini aldım ya, bunun değerini aldım. Çentik olduğundan dolayı ben de ne yapacağım? Buraya, şuraya daha doğrusu çentik yapacağız. Şuraya. Tamam. Şimdi y küp ifadesine bakalım arkadaşlar. Burada küp tek sayı olduğundan dolayı dümdüz alabiliyordum. 1'in küpü 1, y'nin küpü y küp, 2'nin küpü 8. Dolayısıyla 1 küçük eşittir y küp küçüktür 2'nin küpünden 8 gelecek. Bak eksi 2y küp olması açısından ben ne yapacağım? Eşitsizliği komple eksi 2 ile çarpacağım. Eksi 2 ile çarparsam eşitsizlik yön değiştirecek. Negatif sayı çünkü. Eksi 2 büyük eşittir, küçük eşittir, büyük eşittir döndü. Eksi 2y küp büyüktür. Eksi 16. Ben bunu şöyle yazma hakkına sahiptim. Eksi 16 küçüktür. Eksi 2y küp Küçük eşittir eksi 2. Bunları taraf tarafa toplarsam 0 ile eksi 16'yı toplarsam şöyle yazayım. Eksi 16. Bak birinde eşitlik var, diğerinde yok. O zaman eşit yok diyeceğim. X kare eksi 2y küp. İkisinde de küçük eşit olduğundan dolayı küçük eşit dedim. 4 eksi 2'den ne geldi? 2 geldi. Değer aralığını soruyor. Bakın eksi 16 ile 2 dedim. Eksi 16'dan açık. 2 dahil olduğundan dolayı kapalı aralık olmuş oldu. Nerede var? Bakın D şıkkında var. Tamam. Geldik 6'ya. A bir gerçel sayı olmak üzere diyor. Tamam. Bakın yine eşitsizlikler verilmiş. Buna göre B'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri en küçük tam sayı değerinden kaç fazladır? Bak B'yi soruyor ya. O zaman bak ben ne yapayım şurada? B'yi yalnız bırakayım. Şunu 2B'yi bu tarafa atayım. 8'i de bu tarafa atayım. 3A eksi 8 eşittir 2B oldu. B'yi bulmak için her tarafı 2'ye bölecek olursam bak bunlar gitti. Demek ki buradan B ifadesi 3A eksi 8 bölü 2 geldi. Bak ben A'nın değer aralığını biliyorum. Burada ne var? Önce 3 var. A'nın 3 katını alacağım. Dolayısıyla 3A olması için her tarafı ne yapacağım? 3 ile çarpacağım. 3 ile eksi 2'yi çarparsam eksi 6. 3 pozitif sayı. Dolayısıyla eşitsizlik yön değiştirmeyecek. Küçüktür. 3A küçük eşittir. 3 kere 4'ten 12 geldi. 3A'dan ben ne yapacağım şimdi? 8'i çıkaracağım. Dolayısıyla her taraftan 8'i çıkartıyorum. Her taraftan çıkartıyorum. Eksi 6 eksi 8 eksi 14 küçüktür. 3A eksi 8 küçük eşittir. 12 eksi 8'den 4 gelecek. Bir de ne var? Payda da 2 var. Demek ki her tarafı ne yapacağım arkadaşlar? 2'ye böleceğim. 2'ye böleceğim. 2'ye böleceğim. 2 pozitif sayı olduğundan dolayı eşitsizlik yön değiştirmeyecek. Eksi 7 küçüktür. 3A eksi 8 bölü 2 küçük eşittir. 4 bölü 2'den 2 geldi. 3A eksi 8 bölü 2 dediğim benim B'ye eşit değil miydi? Tamam. Ben o zaman şunun yerine ne yazayım? B yazayım. Şurada B oldu. B'nin en büyük tam sayı değeri. B en büyük 2 değerinde de oluyor ya. Tamam. B 2 oldu maksimum. Minimum değeri de bak eksi 7'den büyük olacak. Eksi 7'de eşitlik yok. Dolayısıyla B ne olacak? Minimum eksi 6 olacak. Bu da ne olacak? Minimum. Şimdi en büyük tam sayı değeri en küçük tam sayı değerinden kaç fazladır diyordu. Bak en büyük tam sayı değeri 4 olsa, en küçük de mesela 2 olsa sen 4 2'den kaç fazla? 2 fazla. Nasıl buldun? 4'ten 2'yi çıkardın. Yani en büyük değerden en küçük değerini çıkaracaksın. En büyük değeri bu değil mi? Evet. En küçük değeri bu değil mi? Evet. Bundan bunu ne yapacağım? Çıkaracağım arkadaşlar. Eksi ile eksiyi çarparsam 6 olacak. 2 artı 6'dan 8 gelmiş olacak. Tamam. Doğru cevabımız C şık.
7'ye bakalım şimdi. A ve B gerçel sayıları için diyor. Tamam. A eşittir B bölü 100 ve bakın A da bu aralıktaymış. Buna göre diyor ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi öncüllere bakacak olursam arkadaşlar üçünde de B var. Dolayısıyla burada A yerine ben ne yazayım? B bölü 100 yazabilirim. Bak 0,1 A yerine B bölü 100 yazıyorum. Küçüktür 0,2. Bak ben B'yi arıyorum ya, burada B bölü 100 var. B olması için ben denklemi ne yapmam lazım? Komple 100'le çarpayım. %0,1'i çarparsam 10 yapar. Küçüktür. Bak yüzler birbirini götürür. Burada sadece B kalır. %0,2'yi çarparsam da 20 gelecek arkadaşlar. Tamam. Şimdi B'nin en büyük tam sayı değeri 30'dur diyor. Hayır, 30 olma şansı var mı? En büyük tam sayı olarak 19 olur. Dolayısıyla birinci öncül yanlış. B'nin en küçük tam sayı değeri 11'dir diyor. Bak 10'dan büyük olacak. En küçük 11. Doğru. 3'e bakalım. B'nin alabileceği 19 farklı tam sayı değeri vardır. Bakalım. 10'dan büyük olacak 11, 12, 13, işte 14, 15, 16, 17, 18 ve 19 olabilir. Değil mi? Şimdi arkadaşlar bak ben buradan terim sayısını bulurdum. 11 son terim, son terimden ilk terimi çıkarırım. Artış miktarını bölerim. Bir de bir fazlasını eklerim. Değil mi? Evet. Ama burada hiç gerek yok ki. Yani şöyle son terimlerine bak. 1'den 9'a kadar gitmiş. Kaç tane terim var? 9 terim var. Burada 19 demiş. Dolayısıyla bu da yalan. Demek ki doğru cevabımız arkadaşlar yalnız 2 olacak. Tamam. 8'e bakalım şimdi. A ve B gerçel sayıları için diyor. Bak, A kare küçüktür A ise hemen ne yazacaktık biz? Aman bunu unutma. A 0 ile 1 aralığında. B de 0'dan küçükmüş. Tamam. Yani burada A değerimiz arkadaşlar aslında pozitif. B de 0'dan küçükse negatif. Buna göre hangileri daima doğrudur diyor ya. Bak A pozitif sayı, B negatif sayı. Pozitifle negatif çarparsam negatif olacak. Dolayısıyla bakın bu da sıfırdan küçük demiş. O zaman bu doğru. Kesin doğru. Daima doğrudur diyor. A şıkkı olacak o zaman cevabımız. Şimdi diğerlerini de inceleyelim. Şimdi A pozitif, B negatif. Pozitif sayıyla negatif sayıyı toplarsam 3 ihtimalli maç demiştik değil mi? Hepsi olabilir. Sıfırdan küçük olacağının garantisi yok. Bak A çarpı B küçüktür B demiş. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edecek olursak şimdi bak şurada A küçüktür 1 değil mi? Şuradakiden. Bak A küçüktür 1. Şuna benzetmek için ben her tarafı ne ile çarpmam lazım? B ile çarpmam lazım. Bak B ile çarpınca A çarpı B geldi. Değil mi? Şimdi küçüktür 1 çarpı B de B geldi. Bak buradaki istenen ifade geldi ama buradaki küçüktür mü olacak, büyüktür mü olacak, ona bakacağız. Şimdi arkadaşlar B negatif sayı değil mi? Evet. Bak ben her iki tarafı negatif sayıyla çarptığım zaman o zaman eşitsizlik yön değiştirmeyecek mi? Değiştirecek. Böyle olmalıydı. Bak A çarpı B büyüktür B olmalıydı. Burada küçük demiş. Dolayısıyla bu da yanlış. Tamam. Şimdi buna bakalım. Buna bakalım arkadaşlar. Şöyle diyelim. Bak.
Şimdi zaten şurada şu ifadeyi bak bulmuştuk değil mi? A çarpı B ifadesi B'den büyük. Şimdi A'dan büyük mü değil mi onu bilemem. Bu da gitti. Şimdi A dediğimiz pozitif, B dediğimiz negatif. Pozitifle negatif sayıyı toplarsan arkadaşlar 3 ihtimalle durum. Sıfırdan büyük olabilir de olmayabilir de. Kesinliği yok yani. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. 9'a bakalım şimdi. Ali'nin okula gitmek için kullandığı iki yolun görseli aşağıda verilmiştir diyor. Birinci yol ve ikinci yol. Birinci yolun uzunluğu 3x eksi 45. Bakın bu 3x eksi 45 metreymiş. İkinci yolun uzunluğu ise neymiş arkadaşlar? 135 eksi 2x. Tamam. Ali'nin okula giderken kullandığı iki farklı yoldan birinci yolun uzunluğu ikinci yolun uzunluğundan daha kısaymış. Bak bu daha kısaymış bundan. 3x eksi 45 135 eksi 2x'ten daha kısaymış. Demek ki daha küçük. 3x eksi 45 daha küçük demek ki. Tamam. Bilinenleri bilinmeyenleri bir tarafa atalım. 3x artı 2x'ten 5x gelecek. Küçüktür. 135 ile de 45 toplarsam 180 gelecek. Her tarafı 5'e bölecek olursam pozitif sayıya böldüm. Dolayısıyla eşitsizlik yön değiştirmeyecek. 180'i 5'e bölersem de 36 gelecek. Şimdi arkadaşlar bizden ne istiyor? Birinci yolun uzunluğu tam sayı olarak en fazla kaç metredir? Birinci yolun uzunluğu bu değil mi? Evet. Bak sen gidip de burada x eşittir 35 aldıysan vallahi geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Sen x'in tam sayı olduğunu biliyor musun? Hayır. Senden ne istiyor? Birinci yolun uzunluğu. Birinci yol ne? 3x eksi 45. 3x eksi 45 tam sayı olacak diyor. Tamam mı? X tam sayı falan demiyor. Dolayısıyla ne yapacaksın? 3x eksi 45'e ulaşmak için şimdi x küçüktür 36 değil mi? Evet, ben bu denklemi komple 3 ile çarpacağım. Neye ulaşmaya çalışıyorum? Bak şuraya. 3x pozitif sayıyla çarptım. Eşitsizlik yön değiştirmeyecek. 3 ile 36'yı çarparsam 108 gelecek. 45 çıkaracağız her taraftan. Niye? Birinci yolun uzunluğu 3x eksi 45 ya. Tamam. Her taraftan aynı sayıyı çıkardığım zaman eşitsizlik yine yön değiştirmiyordu. 3x eksi 45 küçüktür. 108'den 45 çıkarsa da ne geliyor arkadaşlar? 63 mü geliyor? Dolayısıyla bu ifadenin tamamının alabileceği en büyük değer ne olacak? 62 olmuş olacak. Doğru cevabımız C şıkkı. Bak buna bir yıldız atalım. Geldik 10'a. Maliyeti x TL olan bir ürün y TL'ye satılarak zarar edilmiştir. Bak mesela maliyeti bu 3 lira olsa, x 3 olsa zararına satıldıysa demek ki bu y 3'ten daha küçük bir şey değil mi? Mesela 2 TL olacak. Yani bak ben x'e 3, y'ye 2 aldığım zaman 3 liraya mal ettim, 2 liraya sattım. O zaman zarar etmiş olmam mı? Evet. Dolayısıyla bak buradan X büyüktür Y anlamı çıkar. Peki kar etseydim o zaman tam tersi x küçüktür y olurdu. Değil mi? Ama böyle bir durum söz konusu değil. Zarar edilmiş. X ile y arasında böyle bir bağıntı olduğuna göre diyor x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri. Şimdi arkadaşlar x neye eşitti? Şuna eşit değil miydi? Evet. Bak ben burada x gördüğüm yere 4y eksi 300 yazıyorum. Büyüktür y. Bunu bu tarafa, bunu da bu tarafa atacak olursam 3y büyüktür 300. Her tarafı 3'e bölüyorum. Dolayısıyla arkadaşlar ne olacak? 3'e böldüğüm için eşitsizlik yön değiştirmeyecek. Pozitif sayı ya. Y büyüktür. 300'ü 3'e bölersem de 100 gelmiş olacak. Peki bizden x'i istiyordu arkadaşlar. X'i istiyordu. Şimdi bakın. Şimdi y büyüktür x değil mi? Bak şimdi x de y'den büyük değil mi? Tamam. Şimdi y 100'den büyükse o zaman x de 100'den büyük olmaz mı? Değil mi? Şimdi y 100'den büyük. X de y'den büyük. Dolayısıyla x de 100'den büyük olmuş olacak. 100'den büyük en küçük sayı kaç olmuş olur arkadaşlar? 101 olmuş olur. Tamam. Doğru cevabımız C şıkkı. Geldik 11'e. Okuyalım hemen. Eşitsizlikleri veriliyormuş. Bak iki tane eşitsizlik verilmiş. Buna göre bu ifadenin alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar şuradaki ifadeye dikkat edelim. Bak çok önemlidir. Bunu bir yıldızlayalım. X artı y bölü x çarpı y ifadesi. Ben bunları farklı paydalar altında yazsam. Bak şöyle yazsam x bölü x çarpı y artı y bölü x çarpı y desem. Ya yazamam mı? Paydaları eşit ya. Pay kısımlarında toplarım. Bak gerçekten x artı y olur. Paydası zaten x çarpı y. Böyle yazabilirim. Bak niye böyle yazdık? Bak böyle yazarsam x'ler birbirini götürür. Ne kalır? 1 bölü y kalır. Artı burada da y'ler birbirini götürdü. Ne kaldı? 1 bölü x. Bak sen 1 bölü x ile 1 bölü y'yi topla diyor. Bunu. Şimdi arkadaşlar bak ben şuradaki ifadede bak bu x bölü 1 değil mi? Tersini alacaksam ben burada ne olacak? Burası 4 olacak. Eşitsizlik de yön değiştiriyordu, hatırladın değil mi? 1 bölü x büyüktür 2 olacak. Ben bunu şöyle yazma hakkına sahiptim. 2 küçüktür 1 bölü x küçük eşittir 4. Benzer şekilde bunu arkadaşlar 1 bölü y yaparsam eşitsizlik yön değiştirecek. 5 büyük eşittir 1 bölü y büyük eşittir 3. Bunu da şöyle yazabiliriz. 3 küçük eşittir 1 bölü y küçük eşittir 5. Bunları taraf tarafa toplayacak olursam 3 ile 2 ile 3'ü topladım 5. Bak birinde çentik var, diğerinde yok. O zaman çentik yok diyeceğim. 1 bölü x artı 1 bölü y küçük eşittir. İkisinde de var ya eşitlik. 4 artı 5'ten 9. En küçük ve en büyük tam sayı değeri toplamı. Bunun alabileceği en küçük değer 5'ten büyük olacak 6. 9'a eşit olabileceğinden dolayı maksimum 9 olur. 6 artı 9'dan 15 gelmiş olur. Doğru cevabımız bakın C şık.
Şimdi 12. ve son sorumuza bakalım. X, Y ve Z negatif gerçel sayılar olmak üzere. Bak negatifmiş. Ne kadar önemli. Tamam. Eşitsizliği veriliyor. Buna göre y'nin alabileceği değerlerin sayı doğrusu üzerinde gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bak z'ler aynı hizada ya. Ben bunları sadeleştirebilir miyim? Sadeleştirebilirim. Ama dikkat etmek lazım. Z negatif olduğundan dolayı negatif sayılarla sadeleştirme yaptığım zaman eşitsizlik yön değiştirecek. Değiştirelim. O zaman ne olacak? X artı y büyüktür x artı 2y artı 4 olacak. Paydaları zaten sadeleştirdik. Dolayısıyla x'ler bak burada birbirine götürecek. Y'yi bu tarafa, 4'ü de bu tarafa atacak olursam eksi 4 büyüktür y olacak. Ben bunu şöyle yazabilirim. Y küçüktür eksi 4. Alışkanlık bu şekilde olduğundan dolayı ben sürekli böyle yazıyorum. Peki bu ne demek arkadaşlar? Şöyle sayı doğrusunda gösterelim. Kökümüz ne burada? Eksi 4. Eksi 4'ten küçük olan taraf. Eksi 4'ün küçük olan tarafı böyle değil mi? Bak dahillik olmadığından dolayı içini kapatmadık. Tamam. Dolayısıyla arkadaşlar hangi şıkta var? Bakın C şıkkında mevcut. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol bol ders çalışmayı unutmayın.